Bir derviş Hazreti Hoca Yesevi'nin yanına geldi. Ey üstad, bana tevhidi anlat dedi. Yesevi bir kelle şeker getirdi. Dervişe bu nedir diye sordu. Derviş şekerdir dedi. Yesevi dervişe şekeri götür kır. Şimdi biçimi değiştirsin ve parçalardan şekiller oluşsun. Sonra getirmesini söyledi. Derviş şekeri kırıp getirdi. Kaybolan ilk bütün durumdan türlü biçimlerde parçalar oluşmuştu. Hoca Yesevi birer birer bunları sordu. O ne şekildir? Dedi. Derviş yanıt olarak bu attır, o devedir, öteki adamdır dedi. Sonra Yesevi şöyle buyurdu. Şimdi bunların hepsini kırıp dövüp toz halinde topla. Derviş hepsini kırdı, bir kapta birleştirdi. O zaman Hazreti Hoca Yesevi, şimdi bu nedir? Derviş şeker dedi. Böylece tevhidi tümüyle anlatan Yesevi buyurdu. Biz olduğumuz gibiyiz ve öyle de kalacağız iki dünyada da. Bugün de aynı, yarın da. Dostun dışında dost aramak, sohbet karşılığı ve geçersiz bir iştir.